Selamun aleyküm kıymetli arkadaşlar. Hak Dini ve Kur'an Dili Elif Be kitabının 12. dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hareketsiz elif. Hareketsiz elif kendisinden önceki harfi ince harf ise E, kalın harf ise A diye uzatır. Şöyle ki hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kele. Bakınız. Kef harfinin üstünü var K. Buraya fazladan bir elif gelmiş. K'yi çek diyor. Kele. B harfinin üstünü var B. Ama fazladan bir elif gelmiş. Bakınız. Harekesi de yok. B harfini bir elif uzat diyor. B'a. B'a. Burada ayın önüne gelmiş. De'a. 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 Burada emme okuyoruz. Ama önüne fazladan bir elif gelmiş. Hareketsiz bir elif. Bakın harekesi yok. Emme, emme, emme. Ke, şef, ne. Nunun üstünü var ne. Ama fazladan bir elif gelmiş. Hatta belli olsun diye kırmızı kalemle yazılmış. O zaman nunu bir elif uzatıyoruz. Keşef ne, keşef ne, keşef ne. Em, mimi tuttuk. Em, dar, ra'yı tuttuk. Em, dar, ne. Nunun önünde harekesi olmayan bir elif var. Nunu bir elif uzat diyor. Em, dar, ne. Em, dar, ne. Ve. Hepsinin üstünü var. V, C, D, N. Ama nunun önünde fazla bir elif var. Nunu uzatıyoruz. Ve C, D, N. V, C, D, N. V, C, D, N. Burada gafın önüne fazladan bir elif gelmiş. Egame, egame, egame. Ehada. Ha'nın önüne gelmiş. Ehada, ehada. Ha kalın olduğu için ha diye uzatıyoruz. Ehada. Üçü de ince harf. Hangi harfin önüne gelmiş? Cim harfini. Cim harfini uzatacağız. E, C, B. E, C, B. E, C, B.
E, sa, B. Sat harfini uzatacağız. Esabe, esabe, esabe. Emete, emete, emete. İh, burada H'nin üzerinde cezim var. İhdi, ihdi, ne, ihdine, ihdine. El, g, ye, el, g, y harfini uzatacağız. El, g, ye, el, g, ye, el, g, ye. Ketebe, ketebe, ketebe. Cim üstün C ama fazladan elif gelmiş. Cim'i bir elif uzatıyoruz. C, D, L. C, D, L. C, D, L. C, H, D. C, H, D. C, H, D. H harfinin önüne fazladan bir elif gelmiş. A diye uzat diyor. H, sebe. H kalın o harf olduğu için A diye uzatıyoruz. H, sebe. H, sebe. F ince harf olduğu için E diye uzatıyoruz. F, ale. F, ale. F, ale. Gaf kalın harf olduğu için A diye uzatıyoruz. Ga, tele. Gaf üstün ga. Fazladan elif gelmiş. Uzat diyor. Ga, tele. Ga, tele. Ga, tele. He, cera. He, cera. He, cera. Tese, ele. Hemzenin eli üstü var. E okunur. Tese, ele. Tese, ele. Teberake. Teberake. B harfini uzatıyoruz. Teberake. Tealeyte. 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 Teberakte. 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 Sübhaneke. Sübhaneke. Sübhaneke.
Guf, gayin kalın okunur. Gu. Guf. Guf, fe'nin cezmi var. Guf, ra, neke. Ra'yı çektik. Niçin? Ra üstünü ra olmuş. Ama fazladan bir elif gelmiş. Ra'yı bir elif uzat diyor. Guf, ra, neke. Guf, ra, neke. Ulemâ'u. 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 U, ga, lâ'u. Lam elif. Bu şekilde olduğu zaman bir elif uzatılır. Sağ taraf lam, sol taraf elif. Ugalâ'u. Uga, uga, lâ'u. Ugalâ'u. Umerâ'u. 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 Cühelâ'u. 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 Hemze elif gibidir. Ötüre gelmiş ü. Cühelâ'u. Küramâ'u. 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 Süfehâ'u. H'yi bir elif uzatıyoruz. Uzatan elif gelmiş. Elif'in önünde üstün olacak yalnız. Elif olduğu zaman önü üstün olacak. O zaman E, A diye uzatır. Süfehâ'u. Süfehâ'u. Büdelâ'ü. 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 Vü. Z. Ra. Ü. Vü, Z, Ra, Ü. Vü, Z, Ra, Ü. Bakınız bunu E okuduk, bunu Ra okuduk. Çünkü Ra kalın harf. Vü, Z, Ra, Ü. Vü, Z, Ra, Ü. Pardon. En. En, bi. Bu nun mu? Zel mi? Nasıl anlayacağız? Nun harfi sol tarafı birleşir. Zel harfi birleşmez. Bu sol tarafı birleştiği için nundur. En, bi, ye, u. En, bi, ye, u. En, bi, ye, u. En, bi, ye, u.
Et, et, g, y, u. Et, g, y, u. Et, g, y, u. Çünkü y'nin üzerinde üstün var. Önüne hareketsiz elif gelmiş. Et, g, y, u. Burada da aynı şekilde e, ni, y, ü. Y'nin üstünü var. Üstün olduğu zaman önüne elif gelirse, hareketsiz elif gelirse bir elif uzatıyoruz. E, ni, y, u. E, ni, y, u. E, ni, y, u. As, as, fi, y, u. Asfiye, u. Asfiye, u. Asfiye, u. Evet arkadaşlar. Uzatan elif, hareketsiz elifi de böylece işlemiş olduk. Başka bir derste buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.